Merhabalar. Öncelikle geçmiş olsun arkadaşlar. Büyük bir emeğinizin sonucunda girdiğiniz sınavda umarım karşılığını bulacaksınız. Sınavın değerlendirmesine gelirsek, öncelikle müfredat dışı soru olmaması ve de konuların eşit bir şekilde dağıtılmış olması bizim için sevindirici. Özellikle soruların dilinde açıklığı ve netliği görüyoruz. Yalnız tek tek derslere bakarsak felsefe grubu testlerinde psikoloji, sosyoloji ve mantık sorularında şöyle bir değerlendirme yapabiliriz. Psikoloji soruları doğrudan kavram bilgisi gerektiriyordu. Konuları ayrıntılarıyla bilmeyi gerektiriyordu. Bu dersin sorularını doğru yanıtlayan öğrenci muhakkak bu dersin tüm kavramlarını en ince ayrıntısına kadar bilen öğrenci olacaktır. Sosyoloji, psikolojiye nispeten biraz daha paragraf yorumlamayı da isteyen nitelikteydi. Kavram bilgisi de sorulan sorular vardı. Daha eşit dağılmıştı bu. Ancak keskin bir şey var ki bu sınavın ayırt edici soruları mantık sorularındaydı. Her konudan burada da soru sorulmuştu. Fakat öğrenciden özellikle beklenen bir soru tipi var ki aynı bilgiyi farklı soru tarzlarına da uyarlayabilen sorular hazırlanmış mantıkta. Bu yüzden özellikle mantıkta konuyu çok iyi kavrayan öğrenci fark atacaktır diye düşünüyorum. Fakat bu sınavı 2012 LYS ile değerlendirirsek daha zor olduğunu söyleyemeyiz. İşte görsellik içeren soru konulmamış, çok güçlü çeldiriciler kullanılmamış ama felsefe grubu testinin sosyalde ayırt edici nitelikte olduğunu yine de söyleyebiliriz. Herkese başarılar dilerim.